Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, Hicr suresine devam ediyoruz. Evet, yetmiş sekizinci ayet. Hakikaten Eyke halkı da zalimlerdendi. Onlardan da intikam aldık. Lut kavminin yaşadığı Sedum ve Şuayb kavminin yaşadığı Eyke şehirlerinin ikisi de herkesin görebileceği uğrak apaçık bir yol üzerindedir. Hakikaten Hicr halkı da peygamberlerini yalanladılar. Ve biz onlara ayetlerimizi vermiştik de ondan yüz çeviriyorlardı. Dağlardan emniyetli evler yontuyorlardı. Bunları da sabahleyin korkunç bir ses tutuverdi. Kazandıkları şeyleri kendilerine hiç faydası olmadı. Öyle ya biz gökleri ve yeri ve aralarındakini ancak hak ile yarattık ve elbette kıyamet muhakkak gelecek. Şimdi sen onlara yumuşak davran ve güzel muamele et. Çünkü Rabbin her şeyi yaratan, her şeyi bilendir. Evet, Rabbimiz nice nice kavimleri helak ettiğini bu ayetlerinde ve daha nice nice ayetlerde bildiriyor. Burada Hicr kavmi dediği kavim de aslında Semud kavmi. Semud kavmini de Allahu Teala helak etti değerli kardeşlerim. Semud kavmi şu anda Ürdün toprakları içinde, bizim aynı Ürgüp Göreme gibi e, dağları taştan yontmuşlar, mağaralar yapmışlar, bir evler yapmışlar. Öyle bir yer. Buradaki insanlar çok gaddar, çok zalim, puta tapan insanlar. Bu kavme de Salih Aleyhisselam geldi. Salih Aleyhisselam bunlara yıllarca hakkı anlattı. Ama onlar dinlemediler. İşte başka ayetlerde de geçiyor. En sonunda mucize istediler. Kayanın içinden deve çıksın dediler. Biiznillahü Teala kayanın içinden deve çıktı. Bu sefer deveyi öldürdüler. Ve Allahu Teala o kavmi terk et ya Salih dedi.
Bir peygambere Allah Azze ve Celle o kavmi terk et diyorsa o kavme azap gelecek demektir. Nitekim Salih Aleyhisselam da kendisine inananlarla birlikte o kavmi terk etti. Üç gün sonra çok büyük bir azap geldi. Öyle bir azap ki her taraf sallandı. Artık büyük bir deprem oldu da kaç şiddetinde bilmiyoruz tabii. Ee, dokuz şiddetinde mi, on şiddetinde mi, on iki şiddetinde mi? Şiddetli bir deprem oldu. Ve bizim evlerimizi kimse yıkamaz dedikleri o kayalardan evler hep birbirine girdi. İçinde bir tane sağlam adam kalmadı. Hepsi de ila cehenneme zümera oldu değerli kardeşlerim. Onun için Allahu Teala sabırlıdır, sabır ismiyle ama Kahhar ismiyle de kahrettiği zaman kimse önüne duramaz. Onun için Allah'tan çok korkmak lazım. Yani biz de mesela günlük hayatımızda bile günahlara dalarız dalarız, nasılsa bir şey olmuyor deriz. Ondan sonra da Allah bir çarpar, neye uğradığımızı şaşırırız. Onun için e, Allah'tan korkmak lazım. Allahu Teala öfkelendiği zaman, gazaplandığı zaman kulu bir zerre, ne ki kul, kul dedi, şu dünya ne ki? Dünya bile bir zerre değerli kardeşlerim Allah katında. Şu güneş de bir zerre. Bütün Samanyolu galaksisi yüz binlerce, milyonlarca yıldız olan şu Samanyolu galaksisi de bir zerre. Bütün yaratmış olduğu varlıklar da Allah katında bir zerre. Onun için hani kime karşı iş, işlediğini düşün günahı. Allah dostlarından bir tanesi öyle demiş. Günahın büyüğü küçüğü olmaz. Günahı kime karşı işlediğini düşün demiş. Değil mi? Onun için bizler Allah'tan çok korkmamız lazım. Ee, Allahu Teala'nın gazabına uğramamak için tir tir titrememiz lazım aslında. Tabi Allahu Teala'nın rahmeti de çok. Ama işte rahmetini elde edebilmek için de sevdiği işleri, razı olduğu işleri yapmamız, emrini tutmamız, yasaklarından kaçmamız gerekiyor.
Bir güzel söz de var da yine hadis-i şeriflerde de geçiyor. Ee, sen diyor en küçük de olsa iyilik yapmaydan geri durma. Belki Allah'ın rızası oradadır. Yine aynı şekilde en küçük günah da olsa oradan kaç. Belki Allah'ın gazabı oradadır. Onun için e, yaptığımız iyiliğin küçüklüğü, büyüklüğü şart değil. Sen iyilik yapmaya devam et. Hangisinde Allah razı olur bilemezsin. Mesela şu camiyi diyelim ki yaptırırken on bin de veren oldu. Belki bir lira da veren oldu. Ama bilinmez hangisininki daha hayırlı. Adam on bin verir, böyle övüne övüne, gerile gerile, işte ben on bin lira veriyorum der. Uçtu gitti. Adamın yaptığı hayır beş para oldu. Allah katında hiç değeri yok onun. Ama ötekisi de belki garibandır, hiç parası pulu yoktur. Eli titriye titriye, kimse de görmesin diye böyle utana utana Allah rızası için benim de bir katkım olsun diye verir. Adamın o bir lirası ötekisinin on bin lirasından kıymetli olur. Onun için azı çoğu yok bu işin değerli kardeşler. Yeter ki sen ihlasla Allah rızası için ver. Yaptığımız bütün iyiliklerin ayarı rızayı ilahi. Kim daha çok rızayı ilahi düşünüyorsa, ne kadar kuvvetliyse o düşünce, ona göre değer kazanır. Rabbimiz yaptığımız iyilikleri rızasına uygun yapmayı nasip eylesin. Allah'ın gazabı da öyle yani. Bazen Allahu Teala çok büyük günahlar işlersin, kızmaz ama bakarsın bir de çok küçük bir hata yaparsın, kızar ve cezalandırır. Allahu Teala bu. Dilediğini yapar. Onun için biz az da olsa çok da olsa günahtan kaçacağız. Büyük de küçük de olsa günahtan kaçacağız. Az da olsa çok da olsa iyilik yapmaya devam edeceğiz. E, hayır hasenat yapmaya devam edeceğiz değerli kardeşlerim. Evet, şu ayet-i kerime de gerçekten çok güzel bir ifade var. Yemin olsun ki sana tekrarlanan yediği Fatiha'yı ve Kur'an-ı Azim'i verdik diyor. Evet. Burada Fatiha suresi, Fatiha suresi övülüyor değerli kardeşler. Yedi ayet ya Fatiha suresi. Besmele ile birlikte yedi ayet. Ee, Fatiha suresi Kur'an-ı Kerim'in e, Anası, özü, ön sözü. Dolayısıyla Allahu Teala Fatiha suresinin faziletini e, bizlere aslında kıldığımız namazla bildirmiş oluyor. Değil mi? Günde kırk rekat namaz kılıyoruz ve Fatihasız namaz olmuyor. Her rekatta Fatiha okuyoruz. Bu kadar önemli. Onun için Fatiha suresini herkesin manasını da ezberlemesi lazım. Manasını da. Ama maalesef toplum olarak bir acayip olduk yani. Her türlü şeye aklımız yeter. Oturduğumuz zaman devlet bile kuruyor. Hükümet kuruyor. Bilmem ne yapıyor. Oo, bu konuştun muydu lan, bu adam profesör der, dersin adama. Ama hadi Hacı Efendi, muhterem, her gün kırk defa okuduğum Fatiha suresinin manasını bir tane bana söyle desen, şey hocam şöyle neyse hele bir bakayım, kıvıttırmaya başlar. Ben Cami Kebir'de, Kayseri'nin büyük camileri var biliyorsunuz. Cami Kebir gibi, Hunat gibi. Oralarda da vaaz ederdim. Bazen böyle canım sıkılır. Bizim burada da var ya işte lüzumsuz işlerle uğraşanlar, birbirine uğraşanlar. Derdim ki ya şu caminin kapısını iki tane adam koysak, şu iki tane, üç tane kapısına, bu kapıdan Fatiha suresinin manasını söyleyemeyenler çıkmayacak desek acaba dışarı kaç kişi çıkacak? Hocam derlerdi vallahi üç beş kişi anca okur. Onun için değerli kardeşlerim, bilmediğimiz çok şey var ama çok biliyor zannediyor. Rabbimiz bizleri gafletten uyandırsın. Yani yüreğim parçalanıyor. Gelip de Allah razı olsun birkaç kişi okumaya çalışıyor ama şu cemaatin hepsinin de şöyle sıraya girmesi lazım böyle, ben de okuyayım, ben de okuyayım, ben de okuyayım diye. Nerede dünyalık şamatadan başka, televizyondan başka derdimiz yok bizim. Rabbimiz bizleri affetsin. Ahirette çok pişman olacağız değerli kardeşlerim. Çok pişman olacağız. Geçen söyledim ha, cenneti hak etsek bile cennette bile pişman olacak. Hadis-i şerif var. Bunu söyleyen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Cennetlikler de diyor, Dünyada geçirmiş olduğu boş zamanlardan dolayı hayıflanacaklar diyor. Cennetin güzelliğini gördükçe, hatta cennetin daha yüksek makamlarındaki Allah dostlarının o derecesini gördükçe, onları da ziyaret edecekler sonuçta, oraları gördükçe vah diyecekler. Biz dünyada çok gevezelik etmiştik, çok boş durmuştuk. Öyle çok lüzumsuz gafletle uyumuşuz. Çok televizyonun başında vakit geçirmişiz. Yani değerli kardeşlerim, bak şurada sabah namazı cemaatisiniz. Allah razı olsun. Hepiniz samimisiniz. Sabah namazına gelmek kolay bir iş değil. Ama yani kimse kimsenin evine misafir de kabul etmiyor ya. Biz şuraya gelen iki ay olduk. Daha bir Allah'ın kuluna misafir olamadık ya. Ya nasıl bir duyguysa bu bilmiyorum yani. Niye? Herkesin televizyonda dizisi var, bilmem nesi var, şuyu var, buyu var. Hoca efendi kim netsin? Ya çoluk çocuk gelsin de bir sohbet dinlesin diyen yok. Ben şaşırdım yani şu anda gerçekten şaşkınlık içindeyim. Yani hiç Allah rızası için bir tane e, kimsenin hocaya da ihtiyacı yok. Camiye geliyor gidiyor. Hoca necisin? Nereden geldin? Nasılsın? Üzülüyorum ya. Garip kaldım yani gerçekten. Rabbimiz bizleri affeylesin. Kendi kendinize iyi arkadaşsınız ama siz birbirinize de gitmiyorsunuz. Ben öyle tahmin ediyorum. Bu korona hepimizi vurmuş herhalde. Neyse geçtik oradan. Ayette diyor ki sakın o kafirlerden bir takımlarını zevklendirdiğimiz şeylere göz atma ve onlara karşı üzülme de müminlere şefkat kanadını indir. Evet, kafirlerin zevk-ü sefa içinde yaşamaları sizi aldatmasın diyor Cenab-ı Hak. Biz onlara mühlet veriyoruz. Sen mümin olarak müminleri e, şefkat kanadını indir ve de ki haberiniz olsun, ben şüphesiz apaçık bir uyarıcıyım. Tıpkı o taksim edenlere, Kur'an'ı kısımlara ayıranlara azap indirdiğimiz gibi. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
Allahu Ekber.